Biz halk için mücadele eden Mahir'in, bağımsız Türkiye için idama yürüyen Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in, biz işkencede parçalanan İbrahim'in tarafıyız. Siz onlara pusu kuran, üç fidan idam edilsin diye çiftel havada bekleyen ve Kayıpkaya'nın parçalarını cezbirip babasına çuvalda verenlerin tarafısınız. Biz kardeşlerim bakmayın sarı saçlı olduğuma. Ben asyalıyım. Bakmayın mavi gözlü olduğuma ben Afrikalıyım diyen Nazım'ın tarafıyız. Siz Türklerden başka herkes düşmandır diyen Nihal tarafısınız. Biz hor bakma fukaraya sakın ey ehli hüner diyen Şah Kalender Çelebi'nin tarafıyız. Siz Kızılbaşların öldürülmesi canları malları helaldir diyen Ebu Suud'un tarafısınız. Siz mevki güç için erke biat eden Hızır Paşa'nın tarafısınız. Biz dönen dönsün ben dönmezem yolundan diyen Pir Sultan Abdal'ın yolundayız. O yüzden size son sözüm yürü bire Hızır Paşa senin de çarkın kırılır güvendiğiniz padişahın <laughs>